Yamaha az yürü...
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Yamaha... <laughs>
Panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band.
Ben neden C B R yüz yirmi beş aldım? Onu anlatacağım bu videoda. Neden? Çünkü ucuz. Tabii ki de. <laughs> Tamam bir dakika dur. Başlamam lazım. <laughs> Tamam tamam başlıyoruz lan. <laughs> Hop kestim burayı. on altı model bu. iki bin on altı modellerinde A B S'si yok. E ben zaten A B S'yi çok sevmiyorum.
Ziya!
A B S pek bana göre değil.
Ziya!
İşe yarıyor ama bence A B S'siz ben daha çok beğeniyorum.
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum. Abi sen de benim hiçbir sözüme inanmıyorsun ya. Ulan sen de biraz ölçülü at. Tamam ölçülü atarız. Allah Allah.
Saçmaladım biraz. A B S. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu videoyu bir daha çeksek ben çok iyi anlatırım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Hem daha yüksek modelde hem de daha... <laughs> Niye bakıyorsun ki bana?
Daha rahat.
Çok iyi ya abi, çok güzel gidiyordum ben. Neyse. R yüz <laughs> çok güzel gitmişti de güldüm ya. Tamam dur. Hop kestim burayı. on litre civarı bir deposu var. Bir, dopa, bir, bir depoyla belimizi ağrıtır. Amortisörleri derseniz ben ikisine de bilmedim, dur yalan söylemeyeyim. C B R <laughs> yalana girecektim bak yine zor tuttum kendime. Oturalım üstünü üstünde görün isterseniz. <laughs> Hayır şey yandan mı çekeceksin abi?
Abi sen fotoğraf çekiniyor musun?
Başla oğlum, burası daha güzel.
Video çekiyorsun amına koyayım.
<laughs>
Farklı açıdan devam et.
Hey tamam dur be abi ya, Allah için ya.
Ben vallahi bir şey yapmıyorum. Bir daha gör.
<laughs> Dur abi vallahi güldürmeyin bir dur ya. Kızardım bak şimdi. Neyse. C B R yüz yirmi beş. Burada göz bak bunda olmuyor mesela. Bunda olmuyor. Bu aradaki yer ayrılıyor. Ya abi yakınlaşman lazım da orada ya.
Tamam hadi. Abi oradan al.
Nerede kaldığımı unuttum ki. Ana! Ben anlatıyorum boşa mı gitti?
Ona dikkat etmedim. Yok boşa değildir de ses biraz bol kalmıştır belki.
Yapma ya. Allah ya. Hayır ya. Hop kestim burayı. Aynaları gördüğünüz gibi böyle yer değiştirebiliyor. Aralardan geçmek isterseniz.
Oha, nasıl bir özellik bu?
Tabii aralardan geçmek isterseniz kapatırsınız ama tavsiye etmiyorum. Görmeden motor kullanmayın.
Abi bu özellik değil bence, bu her motorda olan bir şey değil mi bu?
C B R yüz yirmi beşte önemli bir özellik.